Selam sütlerim, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Trend Fashion diye bir oyun oynayacağız. Gerçekten kendisini beğendim. Hadi gelin girelim oyuna. Gerçekten çok güzel bir oyun. Ben oynadım. Arkadaşımla da oynamıştım. Şimdi açılıyor. Gerçekten çok güzel. Trend Style. İngilizcem yok. Açılmasını bekliyorum. Açılsın, geliyorum. Evet, açıldı, şimdi girelim oyuna. Merak etme, fazla bekletmiyor. Azıcık bekletiyor. O zaman açılsın, geleyim. Size der dermez açıldı yani. Bu kadar yani. Bu kız güzelmiş. Ben bu kızı kullanacağım. Sonra şu elbiseler, şunları alalım. Şunu. Başla. Bu kızı yapmış arkadaşım. Evet, bunu yapmıştı ama bence kötü olmuş. Les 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 açılacak derken reklam geçecek. Saçını seçelim. Bu benim yaptığım değil ha burada. İğrenç. Şunu deneyelim. Tamam, elbise seçelim.
Ondan sonra ayağım, bacağım, şuram, buram ağrıyan yan kadar gideceğim yatırıp da.
Ay bir dakika, bir daha geç. Tamam, bu elbise güzel değil mi? Üstündekini pek beğenmedim. Bunlardan seçelim mi sizce? Bence yapmayalım. Beğenmedim. Değil mi? Başka bir şey seçelim. Yokmuş ama. Tamam, bu iyi ya. Şunu arkadaşım takı alalım. Bu iğrenç. Bu güzel. Bunu alalım. Sonra şu hırkayı yok edelim. Ay çok kötü. Buna yakışır mı? Ayakkabı, ayakkabı. Ayakkabı var. Sarı ayakkabı seçtik. Ay bu daha güzel.
Başına ne taksa? Çok güzel mi? Çok güzel. Hadi gelin bir daha yapalım. Geçelim. Bir daha yapalım hadi. Bu güzel mi? İstemem. Zaten alamam bunları. Daha yok mu?
Ben banyoya gideyim.
Tamam.
Kiminle gideyim? Tekneye gideyim. Al onun yanına git. Giderim.
Bak. Bunları yapalım.
Banyoya gireceğim ben. Yoruldum ben damlatma. Bitirdim ben. Buradaki çuvalı.
Evet, saç seçelim. Ne? Ya bu gerçekten güzel saç modeli. Bunu alalım, inek öğrenci yapalım hadi. Bebek elbisesi giydirelim. Evet ya, bebek yapacağız bunu. Çok kötü tişört giydirelim üstüne. Mesela bu güzel oldu. Ha, inek öğrenci yapalım. Yok ya, buna şey yakışmaz. İğrenç oldu. Zaten iğrenç olmasını istiyoruz aslında. Şunu alalım bakalım. En saçma kolyeyi buna takalım. <laughs> Evet, mesela bu çok saçma. Ya da bu iğrenç. <laughs> Alalım. İğrenç. Bunu kim kullanır ya? Baya kötü. Böyle inek öğrenci oldu. Aa, anladım şimdi nasıl inek öğrenci yapacağımız buna. Pembiş bir takım yapalım.
Ay böyle tam bir öğrenci oldu. Şimdi sizlerle ben müdür yapalım. Müdür. Hadi müdür, tipsiz müdürlerden yapalım. <laughs> Gece yatmak için hazırlanalım ya da. Hadi bakalım yatmak için neler yapacağız diyelim de burada reklam çıkıyor. Hep karşıma reklam çıkıyorlar ya. Gerçekten sinirim bozuluyor. Evet çıktı ve şimdi saçını gerçekten yatmak için hazırlanmayacağız. Çünkü burada çok güzel saçlar var bakın.
Yürü. Biraz daha yardım. Biraz da yardım gelsin. Yani çocuklar da evde oluyor be.
Dondurma kız yapalım gibi bir şey olsun ya. Oha bu çok yakıştı.
Al be al.
Kolye takalım.
Fasulye. Ha burada var mı acaba? Bir bakayım burayı da.
Ya aşağı bir in bak.
Ya bu yok. Bu olmaz.
Telefonu açtım da.
Ben de geleceğim.
Hilal bu kalemlerin nerede yerde Hilal bu silgi.
Evet şimdi bu güzel aslında da bunu seçelim. Evet bu daha güzel. Şimdi şunlardan bir bakalım. Yok ya. Bunlar çok güzel yakışıyor da. Bir dahaki turda bunlardan yapacağım. Çok güzel şeyler var içlerinde. Bakar mısınız şunlara? Zaten şu an çay yapıyorum. <laughs> Diyen. Boşa ama çay yap diyorlar ya hani. Bakın sonra da diyoruz ya. <laughs> Zaten çay yapıyorum şu an. <laughs> Neyse bir daha yapalım. Hadi gel. Bakın göstereyim. Büyüttüm videodaki şeyi. Gördünüz mü? Şimdi uzatalım. Uzaklaştırayım mı bu kez? Yakınlaştırayım. Bunlar değil ha. Bunlar sadece bunların dudaklarını daha güzel gözlerini kırpmasını sağlıyorlar. Kırptırmıyor ama. Bakın. Bakın göstereyim. Aha yaptı ikisini. Ay. Hadi gel yatmaya hazırlanalım.
Evet, saçımız böyle olsun değil mi? Ya bir çık ya. Boş şeylerden hiç hoşlanmam. Evet, bunu giydim. Başımıza komik bir şey yok ama ben bilmiyorum. Şu an geveze olduğumda ama bilmiyorum ama ben geveze özellik. Ne diyorum ben? Evet, yatmaya. Evet, hazır olamadım yani, hazır olamadım. Siz de bu oyunu indirip güzel maceralar yaşayabilirsiniz bu arada. Diyorlar ya hani bir gibi güzel diyor. Yatarken bir şey mi giydiler ya, Allah Allah. Terlik giyinir de. O kadar da abartmayalım yani arkadaşlar. Bu çok güzel. Arkadaşlar ben ürktüm bir anda. Bir dakika. Bir şey göstereceğim. Bak. Şimdi deminki şuradaki çanta var ya, demin bana göz kırptı. O hiç göz kırpmaz. Neyse hadi bay bay.